Bugün dondurucuya bamya koyacağım. Kışlık. Temizliyorum. Yaşlılarını ayıracağım. Gençlerini ayrı ayrı koyacağım. Yani tazelerini genç diyorum. Bunlar önceden kalan birkaç günlük bamyalarım. Aslında bunları ayıracağım. Bayağı bir büyükler. Şu çiçek uçlarını, bunlara çiçek ucu deriz biz. Şunlar daha güzel. Yapması, yemesi daha lezzetli olur. Sellenmez derler. Size göstereceğim. Önce yıkayıp temizleyip masanın üzerine sereceğim. Birazcık buruşturup dondurucuya atacağım. Kenarlarının ipliklerini böyle temizliyorum. Güzel oluyor. Yaşlılarını da ayırdım. Göremediğimiz bamya toplarken kalan bamyalar da böyle büyümüş. Bakalım onlar da farklı bir şekilde değerlendiririm artık. Buralarını da fazla almıyorum. Pişirirken sellenir derdi büyüklerimiz. Fazla kesmeyin. Öyle kalsın. Fark ederseniz satılan hazır bamyaların saplarını kesmiyorlar. Balkona masanın üzerine örtüyü serdim. Burada böyle 1 saat, 1,5 saat kadar durdururum. Hafiften buruşur veya suyu kurudu muydu alır dondurucuya korum, poşetlerim. O zaman güzel oluyor, lezzetli oluyor. Aynı tazesi gibi oluyor. Kışa hazırlık. Taze bamyam sabahleyin bahçeden topladım. Bamyalarım da böyle yumuşadı. Poşetliyorum. Kışın güzel oluyor. Böyle dondurucuya koy, taze gibi. Yapmıştım. YouTube kanalımda var. Kışın dondurucuya koyduğum bamyalarım YouTube kanalımda. Yemeklerimin hepsi orada da, yani yaptığım bamya yemeği de orada. Bakabilirsiniz. Böyle koyuyorum.